iki yüz metre arayla, yani iki yüz metre arayla. Bahçeden eve. Ne yapalım, yüz elli metreden getiriyoruz hayvanlarımıza, yani tarladan eve bizim kendi
Nereye gidiyordun aracınla?
aracımla tarladan eve, yani yüz elli metre falan bir uzaklık var.
Hı hı. Ot taşıyordun.
Ot taşı, yani ot taşıyoruz, yani bu yılda bir iki sefer olabilir, yani hanımı yormamak için. Böyle arabayla üstüne atıyoruz, getiriyoruz. Yani sıkıntı yapmadan, arabaya, araca zarar vermeden, bir de trafiğe zarar vermeden yavaş yavaş getiriyoruz.
İlginçtir yavruları.
İnek, diğerleri yavruları. Evet.
Onlara ot mu getirdin?
Evet.
On
Onlara ot getirdim. Hanım biçti e, ablamla beraber. Şurada yüz elli metre ileride tarlada. Oradan da getirdik bunu. Evet, hanım dedi düşer falan dedim. Ya ben yavaş yavaş giderim, düşmez. Kalk oradan. Ya Allah. Ya
Amca gul... Yaz ama mecburiyetten yem, hazır yem ne hayvanı yem baktı.
Üç tane.
Ne teyze peki bu hayvanların cinsi ne? İnek mi, tosun mu?
Ee, Tosun. Bir, o annesi.
Tosun. Bu e, anaların ismi nedir?
Vallahi koymamışım.
Ne, onlara ne, onları neyle besliyorsun, neyle yemliyorsun?
Otla işte.
Otu nereden getiriyorsunuz?
Uzaktan biraz tarladan. Ya. Ah.
De böyle. Oy oy.
Aha.